Merhaba arkadaşlar. İyi Pizza, Güzel Pizza 4. bölüm gün 176. Hadi oyuna girelim. Haberlerimizi geçelim. Daha sonra diyelim ve dükkanımızı açtık. Görevlere hızlı bir şekilde bakıyoruz ve bir tane güzel yorum. Ahım şahım bir pizza istemiyorsanız buraya gelmelisiniz demiş. 3 kalp vermiş. Çok iyi olmasa da idare eder. Mahsullerimizden 2 tane fesleğen ekelim şuraya. Şimdi buraya gelelim. Burada ne varmış? Dolma biber. Şimdilik bir şey almaya gerek yok. Bunlar idare eder. Evet, Doktor Fiyat da geldi. Merhaba arkadaşım. Ben sana gerçeği söylemek için buradayım. Ne? Fark ettin mi bilmiyorum ama ben gerçekten harika ve saygın bir TV reklamı satıcısı değilim. Aslında sattığım hemen hemen her şey sahte. Bilirsin, yapıştırıcı, böcek ilacı ve kilitler gibi. Şimdi anlıyorum. İlk başta sadece bu aletlerle biraz para kazanmak istedim ama dükkanın aslında benim reklamlarımdan müşteri kazandı. Tamam. Bu yüzden neden sana daha fazla reklam satmıyorum diye düşündüm. Hepsi işe yaradı demiş. Bu yüzden bu reklamları ciddiye almaya karar verdim. Vay. Tamam, şunları artık geçelim. Yeter, çok okuduk. Başaracaksın diyelim. Gazı verdik Doktor Fiyat'a ve yolladık. Hemen müziğimizi açalım. Hoş geldin. Sadece sana haber vermek istedim. Ah. Maalesef dükkanı kapatmak zorunda kaldım. Yine de oğlum için harika bir tedavi planı hazırlatabildim ve en çok umursadığım şey bu. Mutlu oldum diyelim. Sen olmasaydın o ilacı almaya gücüm yetmeyecekti. Gerek yok. Bahçesinde kalan tohumları bize vererek teşekkür etmek istiyormuş. Teşekkür ederim diyelim. 3 sarımsak, 3 tane domates, 3 tane de biber. Tebrikler, şunları kazandın dedi. Seni özleyeceğim, güle güle. Dükkanını kapatmış, oğlunu tedavi ettirmiş. Hızlı bir giriş oldu yine. Duydum ki insanlar pesto ve deniz mahsullerini şipliyormuş. O gemide bana da yer ayırın. Tamam. Pesto soslu deniz mahsulleri istiyor. İlk siparişimiz. Hemen yapalım. Deniz mahsulü dediği hamsimiz var. Bu neydi? Karides. Başka bir şey var mıydı deniz mahsulü ürünümüz? Bakalım, yanlış bir şey yapmayalım. Evet, bu kadar. Pesto ve deniz mahsullerini dediği için normal 6 dilime böldük ve paketledik. Siparişlere sonra bakarız. İyi pizza. Evet, doğru. Teşekkürler. Güle güle. Varsayımsal yaklaşıyorum ama Kanada pastırmalı bir pizza alabilir miyim? Ne diye soralım. Jambon da olur demiş. Peynir, jambon ve sos, tamam. İyi ki de sormuşuz, yoksa yanlış yapacaktık.
Hemen buna jambonlarını ekleyelim ve fırına gönderelim. Buradan da Zazom'un siparişlerine bakalım. Bir margarita, bir de tavuklu. Hemen bunu yapabiliriz. Güzel. Fesleğenli yani bir tanesi. Biri de tavuklu. Önce tavukluyu yapalım. Tavuk yanımızda. Bunu fırına gönderdik. Diğeri de fesleğenli pizzaydı. Onu da gönderdik. Burada işaretledik. Diğeri ananas sosis yeşil rüya. Onu birazdan yaparız. Bu müşterimizin siparişi. Bunlar da Zazom'un. Saatimiz 2.30. Şu ana kadar 4 siparişimizi yapmış olduk. Daha iyisi olamazdı. Teşekkür ederim. Güle güle, yine gel. Hoş geldin. Bana bir düz ekmek pizza. Üstünde peynir, dilim domates, soğan, tavuk ve jalapeno. Yani biber olsun. Bunun adına tavuklu taco pizza diyeceğim. Küçük dilim lazım. 8 dilime böl. Tamam. Güzel bir sipariş daha. Şimdi okuyalım. Üstünde peynir, dilim domates, soğan, tavuk, jalapeno. Bunun adına evet. He. Domates sosu istemiyor. Yazmamış ama dilim domates demiş onun yerine. Dilim domates ekleyelim. Biber istemişti. Jalapeno dediği buydu. Başka neydi? Soğan, tavuk. Soğan ekliyorum. Tavuk ekledim. Başka? Evet, biber de ekledik. Düz ekmek demişti. Tamam, sos yok. Bunu gönderelim. Bunu da şu diğer siparişten birini yapalım. Ananas ekleyelim buna. Bunu 8 dilim istediği için küçük dilimlere böleceğiz. Şu ananaslıyı da şöyle koyalım. Tamamdır. Tat Belediyesi nüfus ben başkan sen. Teşekkürler, güle güle. Zazom siparişleri için geldi. Hemen teslim edelim yoksa diğeri yetişmeyecek. 5-15 hemen seçelim. Tamam. Sosisli ve yeşil rüya var şu an. Bildiğin anne yemeği dağıtımında çalışıyormuşum gibi. Teşekkürler, güle güle. Şehirdeki her pizzacıda belki kapanırlar da kaçırırım diye sucuklu pizza yiyorum. <laughs> Tamam, yapalım. Şu ana kadar 3 tane dükkan kapandı ama bizim dükkanımız hala açık. Yani buradan her zaman sucuklu pizza yiyebilir. Başka neli vardı? Sosisli ve yeşil rüya. Hemen sosisliyi de yapalım.
Yeşil rüya, dolma biber ve fesleğendi. Yine dağınık dizmeye başladık bunları ama bir de sosisli vardı. Yakında müşteriler yine söylenmeye başlayacaktır. Bunu 6 dilime böldük. Şimdi Zazom'un siparişlerini tamamladık. Evet, onu seçtik. Şimdi müşterimizin yanına gidebiliriz. Kapanırsan çok ağlarım. <laughs> Afiyet olsun, güle güle. Burada ne var? Meyveli domuz diyor. Onu belki yapmayabiliriz. Pardon, buranın ilk kere önünden geçmişim ama sonunda geldim. Hoş geldin. Daha yeni seçmiştik siparişleri. Bunlar bir harika görünüyor. Şaşırdım değil ama buranın namını bilmeyen kalmadı. Güle güle. Saatimiz 7:15. Alo Peno. <laughs> Acaba şeyli mi demek istiyor? Biberli mi? Evet. <laughs> Tamam. Biberli bir pizza istiyormuş. Ona biber demiyorlar, jalapeno diyorlar. Biz artık öğrendiğimiz için direkt yapıyoruz ama jalapeno deyince anlayamadık. 6 dilime böldük ve paketledik. Sen bir sanatçısın. Hayır, bir mimar. Hayır, bir ressam. Hayır, bir mimar. Hamur, sos ve peynir mimarı. Teşekkürler, güle güle. Kepekli hamurda soğan ve fesleğen. Tamam. Sos ve peynir dememiş de ekledim ama umarım beğenir. Evet, son pizzayı seçmedim. Zaten saati de geçti, yapmayacağım demiştim. Bunu da paketledik. Ve artık gün sonu saatimiz 9. Bu başkasının pizzası mı? Domates sosu olmayacaktı. Evet, üzgünüm, kusura bakma. Ve gün sonu arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Bugün toplam karımız 74.84 dolar. Hoşça kalın.